Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 5. sınıflarım. Bugün sosyal bilgiler ders kitabımız 140'tan başlayarak devam edeceğiz. Evet, hemen başlayalım. Aşağıdaki görsellerin altına hangi alandaki ihtiyaçlarımızı karşıladıklarını örnekteki gibi yazınız diye söylemiş. Evet, bakın bu yollar, ulaşım ağını, evet okul olduğunu zaten görüyorsunuz. Bu eğitim ihtiyaçlarımızı. Polis karakolu var bakın burada. Bu da nedir? Güvenlik ihtiyacımızı. Hastanelerde sağlık ihtiyaçlarımızı karşılar. Sizce toplum bu ihtiyaçları nasıl karşılanır? Kimin görevidir diye soruyor. Kimin görevi sevgili öğrencilerim? Bakın bunlar devletin görevidir. Tüm toplumu ilgilendiren yaşamsal bu ihtiyaçlar devletimizin görevidir. Eğitimde devlet okulları ve diğer eğitim kurumları önemli rol oynar. Sağlıkta kamu hizmetleri ve özel sağlık kuruluşları önemlidir. Güvenlikte ise hem devletin güvenlik birimleri hem de bireylerin kendi güvenliklerini sağlama sorumluluğu bulunur diye yazabilirsiniz. Sayfaları hızlıca ilerliyorum. Evet, burada yukarıdaki ihtiyaçların karşılanması neden önemlidir diye bir soru var. Düşüncelerinizi yazın diye söylüyor. Adalet, eğitim ve sağlık. Bakın burada ağırlık adaletten var, sağlıktan var, eğitimden var. Sevgili öğrencilerim. Bunlardan bahsetmiş. Adalet, eğitim ve sağlık ihtiyaçlarının karşılanması toplumun refahı ve istikrarı için hayati önem taşır. Adalet toplumsal adaleti sağlayarak eşitlik ve güven duygusunu artırırken eğitim bireylerin potansiyelini gerçekleştirir ve toplumun bilgi birikimini artırır. Sağlık hizmetlerinin erişilebilir ve kaliteli olması ise insanların yaşam kalitesini yükseltir ve üretkenliğini artırır. Dolayısıyla toplumun genel refahını, gelişmişliğini güçlendirir yazabilirsiniz. Evet, burada Gençlik ve Spor Bakanlığı var. Bu Kültür ve Turizm Bakanlığı var. Bunlarla ilgili çalışma alanlarını araştırın, yazın diye söylemiş. Gençlik ve Spor Bakanlığı, önce bunu yazalım. Gençlerin sosyal, kültürel ve sportif faaliyetlere katılımını teşvik ederek gençlerin sağlıklı gelişimini destekler ve sporun toplumsal etkisini artırır. Aynı zamanda bakanlık Türkiye'nin ulusal ve uluslararası alanda spor alanında rekabet gücünü artırmak için çeşitli projeler ve programlar yürütür. Kültür ve Turizm Bakanlığı ise Türkiye'nin kültürel mirasını korumak, geliştirmek ve tanıtmak amacıyla kültürel faaliyetlerin düzenlenmesi ve desteklenmesiyle görevlidir. Aynı zamanda ülkenin turizm potansiyelini artırmak için tanıtım faaliyetlerini yürütür ve turizm altyapısını geliştirmeye odaklanır. Burada bir soru var. E-Devlet'teki verilen hizmetlerle ilgili araştırma yapın diye söylemiş. Evet, E-Devlet'te sağlık, eğitim, ulaşım gibi birçok farklı kurumlardan çeşitli hizmetler almak mümkün. Örneğin vergi ödemeleri, sicil kaydı, randevu işlemleri gibi birçok alanda hizmet elde edilir yazabilirsiniz.
Çekül, Çevre ve Kültür Değerlerini Koruma ve Tanıtma Vakfı ile ilgili. Burada bilgilendirme var, okursunuz. Bunlarla ilgili soruları cevaplayın diye söylemiş. Çekül hangi alandaki toplumsal ihtiyacın karşılanmasına yönelik çalışır diyor. Çekül, ülkemizin doğal, tarihsel ve kültürel varlıklarını korumak amacıyla kurulmuş bir vakıftır. Toplumsal ihtiyacın karşılanmasına yönelik olarak kültürel mirasın korunması, tarihi dokunun restore edilmesi ve çevrenin korunması gibi alanlarda çalışmalar yürütür. Darüşşafaka var. Bunu zaten eğitimle ilgili hepimiz biliyoruz. Burada da Darüşşafaka'nın çalışma alanı ile ilgili nedir diyor. Darüşşafaka Cemiyeti annesi veya babası hayatta olmayan, maddi olanakları yetersiz ancak yetenekli çocuklara eğitim imkanı sağlayan, eğitim alanındaki sosyal adaleti, yani eğitime uzak kalmasınlar diye bu adalet sağlar. Bu sayede Türkiye'de eğitim fırsatlarının daha geniş bir kesime ulaşmasına katkıda bulunarak eğitim alanındaki toplumsal eşitsizliği azaltmaya çalışmaktadır. Burada Altı Nokta Körler Derneği var. Bununla ilgili bilgi istemiş. Altı Nokta Körler Derneği görme engelli bireylerin topluma entegrasyonu, yani uyum demek sevgili öğrencilerim, desteklemek ve yaşamlarını kolaylaştırmak amacıyla faaliyet göstermektedir. Bu dernek eğitim, istihdam, istihdam işe koyma, erişilebilirlik, sosyal hizmetler ve kültürel etkinlikler gibi alanlarda çalışmalar yürüterek görme engellilerin haklarına ve ihtiyaçlarına yönelik çözümler üretir yazabilirsiniz. Evinizde faturaların ödenmesini takip eden, alışveriş listesini hazırlayan, evin iş ve işlemlerini karar alan biri var mı? Genelde babalar oluyor. Bu kararlar alınıp uygulanmasaydı hayat nasıl olurdu diyor, soruyor. Evet, genellikle evde faturaları ödeme, alışveriş listesini hazırlama ve ev işlerinin organizasyonuyla ilgilenen biri bulunmaktadır. Bu kişi genellikle babamızdır diye yazdım. Burada bazı ailelerde son zamanlarda anneler çok fazla olmaya başladı. Bunu da yazabilirsiniz. Veya abiniz vardır, büyük bir abiniz ilgileniyor olabilir, ablanız olabilir. Bu kararlar alınmaz veya uygulanmazsa evdeki günlük yaşam daha karmaşık hale gelebilir ve ihtiyaçların karşılanması zorlaşabilir. Yerel yönetimlerle ilgili burada bir etkinlik var. Sevgili öğrencilerim, bu her ile göre yazamıyorsunuz. Hangi ildeyseniz ilimizin adını yazın. Örneğin Kütahya'dasınız. Mesela buraya Kütahya merkezi yönetim diyor. Valilik yazacaksınız. Bakın burası merkezi yönetim, valilik. Eğer ilçedeyseniz, mesela İzmir'desiniz, bir ilçesi Menemen'desiniz mesela diyelim ki Menemen Kaymakamlığı veya Kütahya'dasınız Simav Tavşanlı Kaymakamlığı, İstanbul'dasınız Sarıyer Kaymakamlığı, neyse sevgili öğrencilerim. Köy mahallede neyse buraya onu yazarsınız. Mahallenizin, köyünüzün adı neyse. Yerel yönetim. Bakın buraya şuraya belediyeleri yazacağız. Burada kastedilen bu. Buraya belediyeleri, buralara da il merkezindeyseniz valilik, ilçe merkezindeyseniz kaymakamlık yazacaksınız. Burada istenen bu. Mesela il Büyükşehir Belediyesi. İlçeniz diyelim ki Beyoğlu Belediyesi. Mahalleniz nokta nokta mahallesi muhtarlığı. Buraları yazarsınız basit bir şekilde zaten.
Evet, burada yine kurumların görevleri, belediyeler, valilikler, kaymakamlar, muhtarlıklar verilmiş. Yaşadığınız yerde bulunan ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü. Diyelim ki az önce yazdığım gibi, diyelim ki Kütahya'nın Tavşanlı ilçesindesiniz. Tavşanlı İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü. Beyoğlu ilçesi merkezindesiniz İstanbul'da. İstanbul Beyoğlu İlçe Milli Eğitim. Beşiktaş İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü mesela diyelim. Veya İzmir'de Menemen İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ndesiniz diyelim ki. Bunların görevi nedir? O ilçeye ve köylere bağlı okulların denetimlerini yapmak. Yani illa açık bulmak gibi denetimden bahsetmiyoruz. Okulun ne ihtiyacı var? Kaç tane öğretmen ihtiyacı var? Diyelim ki okulda 3 tane öğretmen ihtiyacı var. Bunu bir üst kuruma bildiriyor. Sistemlere giriyorlar, kontrol ediyor. Öğretmen atamasını sağlıyor mesela. Öğretmenler, idare ve öğrencilerin okula devamı ve sorumluluklarına yerine getirmelerine yönelik takipleri ve tedbirler almak. Tedbirler bakın olumsuzluk ortaya çıkmasın diye. Bunları sürekli müfettiş gibi düşünmeyin. Herhangi bir aksaklıkta kendisi çözebiliyorsa kendisi veya üst yönetimle işbirliği yaparak sorunları çözmek, ihtiyaçları belirlemek, ihtiyaçları gidermek. Bunların hepsini yazabilirsiniz. Temel hak kavramından ne anlıyorsunuz diyor. Temel haklar her bireyin doğuştan sahip olduğu ve devlet tarafından güvence altından temel özgürlüklerdir. Bu kadar. Bu haklar yaşam, özgürlük, eşitlik ve adalet gibi insan onurunu koruyan değerleri içerir. Başkasına devredilemez, vazgeçilemez. Bunları zaten aşağıda açıklayacak. Evet, burada bir gazete haberi var. Bunu okursunuz. Antalya'da bir proje yapılıyor. Çocuklara haklarını öğretmek için resim ve buna benzer projeler. Bu projede siz yer alsanız hangi haklardan bahsederdiniz? Neden? Bu tür projede yer alsam çocuklara öncelikle yaşama hakkı. Çünkü çocuklar öldürülüyor, affedersiniz taciz ediliyor, hakları elinden alınıyor. Mesela diyelim kendisine ailesinden bir miras var, eline onu mesela sahte evraklarla mallarına çökülüyor. Bir sürü mağduriyetler yaşıyorlar. Öncelikle yaşama hakkı, eğitim hakkı. Mesela okula göndermiyor diyelim ki bir aile çocuğunu çalıştırıyor, dilendiriyor gibi. Veya oyun ve dinlenme hakkı. Bakın bunlar çocukların haklarıdır. Bu temel haklardan bahsederdim. Çünkü bu haklar çocukların sağlıklı gelişimi ve mutluluğu için temel öneme, asıl ihtiyaca cevaptır ve onların kendilerini güvende hissetmelerini sağlar. Neden sorusunun cevabı da bunlar. Yine çocukların haklarından bahsediyor. Haklarımızı korumayı bilmek, sorunları hukuk çerçevesinde çözmek neden önemlidir? Haklarımız ve hak arama yollarını bilmek önemlidir. Çünkü bu sorunlarımızın çözümünde adil bir, adaletli bir yol izlememize ve kendimizi korumamıza yardımcı olur. Bir tanesi sizi mesela mahkemeyle korkutabilir, bir dilekçeyle korkutabilir, fotoğrafınızı çeker, tehdit edebilir. Haklarınızı bilmezseniz bütün haklarınızı elinizden alabilir. İşte bu hakları bilmek, bu bilgi bireylerin huzurlu ve özellikle güvende hissetmelerini sağlar. Başkasının bizim haklarımızı zorla elimizden almasını engeller. Özellikle en sonki cümleyi kesinlikle ekleyin.
Devam ediyorum. Burada katılım ve düşünce özgürlüğü hakkında yazı yazın diyor. Şimdi sevgili öğrencilerim, katılım, yani bu katılımdan kastım biliyorsun oy vermeye katılım, vergiye katılım, devleti yönetmeye katılım, seçilmeye katılım. Yani devletin bütün kurumlarına katılım. Mesela geçen seçimler oldu. Buna katılmak devleti yönetmeye katılımdır. Ve düşünce özgürlüğü demokratik bir toplumun temel taşlarından biridir. Çünkü insanların fikirlerini ifade etme ve karar alma süreçlerine katılma hakkını garanti eder. Bu hak çeşitliliği teşvik eder, yenilikçi çözümlerin ortaya çıkmasına olanak tanır ve toplumsal ilerlemenin sağlanmasına yardımcı olur. Ayrıca katılım ve düşünce özgürlüğü bireylerin haklarını korumak ve toplumun refahını artırmak için önemli bir araçtır. Bu hakların kısıtlanması ise demokratik değerlere ve insan haklarına zarar verebilir. Dolayısıyla bu hakların korunması ve teşvik edilmesi hayati bir öneme sahiptir. Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı'na ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım sözüyle ne isteniyor, ne vurgulanıyor diye sormuş. Bu dizide Mehmet Akif Ersoy kişisel özgürlük ve özellikle bağımsızlık, biz esir olmayız demek istiyor. Bir bireyin hürriyetine ve bağımsızlığına olan inancını ve kararlılığını vurgular. Devam ediyorum yine. Yani şurada var yine Türk Bayrağı Kanunu araştırın demiş. Anayasanın 7. maddesinde yer alan Türk Bayrağı Kanunu, Türk bayrağının şeklini, rengini ve kullanımını ve asılmasını düzenleyen. Her yere asamazsınız değil mi? Bu kanun Türk bayrağının milli ve resmi törenlerde nasıl kullanılacağını, ölçülerini ve renklerini belirlemektedir. Bayrağımız ve İstiklal Marşı'nın bizde uyandırdığı duygudan bahsediyor. Bayrağımız ve İstiklal Marşımız milli gurur ve birlik duygusu uyandırır. Onları gördüğümde huzur bulurum ve ülkeme olan bağlılığımı hissederim. Bu semboller Türkiye'nin güçlü ve özgür bir geleceği olan inancımı pekiştirir. Yazabilirsin. Evet, ünite değerlendirme gelmiş. Çok uzadı. Bir sonraki dersimizde hemen bunları da çekeceğim sevgili öğrencilerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. İstediğiniz sayfalarda lütfen yorumlara yazmayı unutmayın.